Arkadaşlar bildiğiniz gibi Kurban Bayramı geldi. Ee, Kurban Bayramı'ndan birkaç gün önce çekim yapmaya başladım. İnşallah herkesin evinde eti de kıyması da olacak. Tabii ki millet kıyabilip de payı gerektiği gibi verebilirse. Bazen oluyor işte, bekliyorsun komşu pay getirecek diye, içinden çıkıyor kocaman kol gibi kemik. İnşallah böyle pay vermezsiniz millete. Ben de bu Kurban Bayramı'nda bunu umarak, güzel pay dağıtacağınızı umarak size e, et yemeği çeşitleri çektim. Bu çeşitlerin içerisinde bir tane e, tandır çorbam var. Tabii bakliyattan yapılır ama ben bu çorbayı bakliyatsız yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Hemen malzemeyi tanıtıyoruz, çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce e, dana kemiklerimizi tenceremizin içine yerleştiriyoruz. Tabii ki bu e, tenceremiz büyük olacak. Hemen şöyle gösterelim. İçine bir tane soğan atacağız. Soğanı atmamızdaki amaç ne? Sası kokusunu almak. Biraz da bir tuz ilave ediyoruz. Şöyle gösterelim. Bundan size inanılmaz derecede efsane bir çorba yapacağım. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Kapağımızı üzerine koyuyoruz. Kapağımızı biraz ırık bırakıyoruz. Sebebi ise e, bu dana kemiği çok aşırı derecede köpüklenme yapar. Sürekli e, taşma yapar. Onun için ne yapacağız? Kapağımızın e, ırık bırakacağız. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Arkadaşlar çorbamız için e, şimdi e, kemikleri ocağa vurmuştuk. E, kemikleri görmüştünüz. E, kemikler etsiz olduğu için ben ne yapıyorum? İçine bir parça et atıyorum. Bu sadece size e, çorbanın nasıl yapıldığını gösterebilmek için. Tabii ki kemikli etten yaparsanız daha güzel olur. E, bizim kemiklerimiz sıyrılmış olduğu için ben ne yaptım? İçine bir parça et attım. E, bu çorba kuzu etinden, dana etinden e, yapılabilir. Etimiz orada kaynarken hemen ne yapıyoruz? Bir tane yumurta sarısı alıyoruz. E, bunda e, yoğurt oranı düşük olacak. E, sebebi ise kelle paça çorbası değil, yayla çorbası değil. Yumurta sarımızı kabımızın içine attık. İçine üç yemek kaşığı normal ev yoğurdu atıyoruz. Süzme yoğurtsa bir yemek kaşığı yeterli. Şöyle önce bir yoğurdumuzu ne yapıyoruz? Yumurtamızla karıştırıyoruz. Bu aşamada un katmıyoruz. Un katarsak e, yumurta sarısı una yapışır. Bir daha birbirinden ayıramayız. Şöyle gördüğünüz gibi. Tepeleme bir tatlı kaşığı un atıyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Efsane bir çorba olacak. Hemen şöyle ne yapıyoruz? üç beş damla kadar da bir e, limon sıkıyoruz içine.
Meyhanemiz hazır. Etimiz haşlandığı gibi çorbamızı yapmaya geçeceğiz. Etimiz pişti, gördüğünüz gibi etimiz dağılıyor. Hemen bunu bıçakla doğrayacağız. Çorbamızı yapmaya başlayacağız. Tenceremizin altını yaktık. İçine tepeleme değil, sadece bir yemek kaşığı un döküyoruz. Bir damla içinde su olmayacak, yaş olmayacak. Önce bunu iyice bir kavuracağız. Helva kıvamına gelene kadar demeyeyim de hafiften rengini atana kadar. Şöyle gördüğünüz gibi hafiften rengini atmaya başladı. Un kokusu gitmeye başladı. İçine hemen ne yapıyoruz? Yarım fincan civarında bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Edeceğimiz yağ tabii ki tereyağı da olabilir. Unumuzu içinde karıştırdığımız zaman kaybedecek. Hemen şöyle göstereyim. Yani unun hepsini alacak içine. Şimdi altını kısıyoruz. Bunu tekrar bir daha kavurmamıza gerek yok. Ee, unu kavurduğumuzdan dolayı. Önce hemen bir bardak soğuk su veriyoruz. Altı kısık olacak bu aşamada. Hemen et suyumuzu vermeye başlıyoruz. Ne kadar ortalama e, iki su bardağı. Tekrar şöyle bir karıştıralım. Su ayarlamasını meyanesini verdikten sonra yapacağız. Bunun özelliği e, kemik suyu, et suyu. En büyük özelliklerinden biri bu. E, tabii ki öbür özelliği de içine katacağım baharatı. Şimdi meyanesini vereceğiz. Meyanesini bir taraftan verirken bir taraftan da karıştıracağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Çorbamız kaynadı. Hemen içinden teli çıkartıyoruz. Etini döküyoruz. Tabii ki bu et e, kemiğin kenarından sıyırdığımız e, ve içine ilave olarak attığımız et parçaları. Şimdi sıra geldi üzerini sosunu yapmaya. Az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Eğer elinizde tereyağı varsa tabii ki benim önerim tereyağdan yana. Yağımızın ısınmasını bekliyoruz. Hemen şöyle yağımızı kontrol ediyoruz. Yağımız ısınmış. İçine ne atıyoruz? Tarhun atıyoruz. Bu tarhun inanılmaz derecede lezzetli, güzel bir aroması olan bitki. Tarhunu tabii ki nane gibi çok kavurmayacağız. Şöyle iki karıştıracağız. Ondan sonra çorbamızın üzerine. Hemen ocağımızın altını kapattık. Tarhun içine döküyoruz. Kesinlikle tavsiye ederim tarhunu. Tuzunu atıyoruz. Çorbamızı beş dakika dinlendirip sunuma geçiyoruz. Hemen şöyle çorbamızı göstereyim.
Kemiğin kenarında ne varsa hepsini sıyırdım, çorbanın içine kattım. Ee, kesinlikle sizi mahcup düşürmem. Ne misafirlerinize ne çocuklarınıza karşı. Bu çorbayı mutlaka yapmanızı istiyorum. Tarhunu da kullanmanızı istiyorum. Şöyle bir çevirelim. Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Tekrar söylüyorum, tavsiye ediyorum. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.